Şimdi bugün de haftanız yok. Aa, telefonlara bile bakmadı babamın be.
Ya adama telefon kovala gitsin onu. Kovala gitsin onu.
Adam bekledi beş yüz lira para babamdan. Bekle.
Sokarım onun beş yüz lirasına.
Kandırdı adam. Ya bin lira gönderseydi bari.
Kovala onu yayına geldiği zaman. Kovala gitsin. Zaten numaralarını sildim onun. Kovala yalnız onu yayından.
Tabii.
Sokma yayına.
Yani. Bu adam.
Terbiyesiz adamın biri o.
Adam sana babam tımır tımır para bekledi adam. Aa.
Bekledim ondan para, kıl bekledim ondan.
Hastayım Şems, evet baya.
Anladım onun ben aç bir herif olduğunu.
Allah Allah.
Tabii. Aç herifin biri olduğunu anladım. Yalancı herif. Eskileri de karıştırdı basbaya.
Ne o eskiler bu?
To Numan Bey'i karıştırdı.
Ha, rahmetli ölen adamı.
Onu bile karıştırdı.
Doğru.
Yalancı herif. Sakın onu yayından alma.
Yok yok onun artık.
Kovala gitsin.
Daha işim olmaz.
Kovala onu. Ulfet'inin de gırtlağını sikerim bak.
Evet bas arkadaşlar.
O pezevenk sen ne atmıyorsun yayından bu Ulfettin?
Evet bas arkadaşlar.
Ulfettin. At şunu yayından ya.
Evet at, attılar attılar.
Atın o köpeğe.
E at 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 arkadaşlar Ulfet'in dışarı.
Köpeğe atın dışarı Ulfettin köpeğini.
Atın. Atın atın arkadaşlar.
Atın o köpeği dışarı.
Evet atın onu arkadaşlar. Babam doğru diyor, atın onu.
Ulfettin köpeği.
E, atın onu ha. Attı attılar. Bak Ulfettin ben de basacağım sana. Ben yedirteceğim bana.
Biz hep çocuklar olarak kalsaydık.
Yeter.
Sen git yeniden af dile.
Gerçekten yeter.
Nereden aldı, alıyorsun böyle kafir adamları yayına sen ya?
He?
Nereden buluyorsun bunları sen ya?
Çocuk benim kahramanımdı. Sen benim
Erzak boşa çalışana para gönderirim sadakam olsun demiş. Ulfettin. Dolap ee, bas arkadaş.
Hep dua küfür ediyor göt veren. Kovala yayından ya.
güvendiğin yakar.
Ben ne güzel yayın yapardım böyle köpekleri almazdım yayına.
Daha doğru doğru.
Böylelerini ben yayına koymazdım ben.
Hikayemiz burada başladı.
Nasıl elimizden telefonu aldın? Böyle adamlar türedi. Ben bunları yayına bile almazdım.
Ya arkadaşlar adamın biri kandırdı babamı. Amca dedi sana sözüm söz dedi işte bin lira göndereceğim. Yani falan filan. Babam da ondan para bekledi bugün normalde. Ee, babam e, adam da telefonları bile açmadı ki babama yardım etsin.
Ya herif açın teki ya. Neyin sikeyim parasını onun ya.
Bastı arkadaşlar, eyvah bastı.
Bahsetme sağ heriften ya.
Yani öyle arkadaşlar.
Bahsetme bana.
Morali bozuldu.
Bana bahsetme bu adamlar.
Bin lira alsam ne kadar kaç saat küfür edebilirim. Ulfettin kaybol sana yok para bana. Senin paran olacak işleri ben bulurum parayı. Mehmet abi çok teşekkür ederim. Mehmet Kurt abi.
Ben böyle adamları yayına bile almıyordum ben. Sen bunları alıştırdın ben. Benim yayınımda hiç küfür yoktu.
Senin yanında mı?
Evet. Nasıl aldın bunları yayına?
Ne bileyim.
Yayının amına koydu bunlar be.
Ne hasta arkadaşlar babası. O Bogdoviyot abim benim be. Kral.
Bağırma, kadın hasta.
Teşekkür ederim Bogdov.
Harcıyorsun harcıyorsun dışarılarda paraları geliyorsun, kadını rahatsız etme burayı.
Harcama para ver bende.
Sen de yapma.
Aa.
Yapma, bu evi zaten batırdınız, daha da yerin dibine koyuyorsunuz.
Kara kalkan ısmarlayacağım babana. Kaybol sen babazar.
Ben bu evi kapı sen yarın arayalım Erman'ı. Yarın sen doğru git Erman'ın yanına. Ben de ki, kilit vuracağım kapılara. Girmesinler içeri bunlar ya. Bunlar tamamen bir soğukluk getirdiler bu eve. Vallahi getirdiler bak.
Ha para yağmuru geldi. Ama paracık.
Vallahi bak sen yarın arayın Erman'ı da git.
Biz burada.
Ben ondan sonra vuracağım kapılara kilidi. Tamam ne olursa olsun.
Arkadaşlar yayını kapatıp hemen açıyoruz. Bekleyin.
Herkes evine gitsin ya.
Yayını kapatıp açalım arkadaşlar hemen. Bekleyin bekleyin.
Bunlar daha çok başta da baskı yapma eve ya.
Ee, Bogdov abi yayını kapatıp açıyorum abi. Hemen bekleyin.
Açmış bunlar hepten de.
Terbiyesiz adam. Benim babamın da ekmek parası bekledi ya. Bu akşam bilmem.
Gene benden ya. Ya yıldık artık.
Ya bu adamı ama sen ama beklemedin para bu adamdan.
Tamam beklemedim ya. Beklemedim ya.
Ben kızdım o adama yani arkadaşlar. Yaptı ayıptı yani.
Bırak zaten fakirlikle uğraşıyoruz.
Dalga, dalgacının birisiymiş o zaman o be.
Açın biri derim be ya.
Ya açın bir olsun sen benim, benim babama yapamaz öyle bir şey ya.
Adam açın tekiydi be ya. Anladım onu ben aç bir herif olduğunu be ya.
Yaptı çok ayıptı yani. Sen altmış yetmiş yaşında adamı kandıramazsın sana para göndereceğim diye. Kötü oldu yani.
Tam benden bahsetme artık.
Adam salak mı bu bana para göndersin demiş. Ulfettin söz vermeyecek. Yok Burçak yenge.
Amına koyayım Ulfettin'ini ya.
Bastı arkadaşlar.
Bu, bu niye çıkarmıyor bu onu yayından ya böyle.
Niye gitti ama neden öyle?
Devamlı küfür ettiriyor bana Ulfettin dedi adama ya.
Hayır, hayır neden vermeyecek ama adam söz vermesin Ulfettin.
Pırlantanın atasözü.
Ama adam yalancının teki be ya.
Hayır niye söz veriyor o zaman?
Yalancı adam zaten.
Aa, Babazar hasta bezi almak istiyorum. Babazar hasta bezi alırım sana giydiririm.
Anana al anana. Anan giysin o hasta bezini. Arkadan da ben ona bir don giydireyim.
<laughs>
Hadi anana giydireyim onu.
Merak ettin. <laughs> Mokol demiş sana hasta pedi göndereceğim. Bak yeter babazar sana hasta pedini giydiririm yeter.
Yıldım artık be. Bir akşam bırak bizi be.
Egemen.
Bir gece bırak bizi be.
Egemen.
Ha ne oldu be?
Tutma adama ya. Yeter be.
Yok tutma anne bana Ece.
Ya bir gece bırak bu evi ya. Git evine ya.
Bak. İki gece bak.
Tamam tamam gidiyorum.
Bu akşam üçüncü gece oldu. Elinde telefon düşmüyor.
Anne ne o hasta pedi dedim.
Ya git evine be arkadaşım, yap bu telefonu ya.
Ben ben sana.
Yapma burada ya.
Ne o ya?
Bırakın uğraşmayın bu evle bu kadar ya. Ne istiyorsunuz benim evimden ya?
Aa, para yağmuru geldi, para yağmuru.
Günah ya, yapma bunu be, el elime yediriyorsun parayı. Ananı koyuyorsun telefonlara, beni koyuyorsun telefonlara.
Ne lan? Aa!
Yapma bunu ya, ben gideyim mi evden bu gece ben?
Para yağmuru geldi be.
Allah'ıma dinime gideyim ben, her gece bu be ya. Bu nereden geliyor beni yerden buraya beni çekme ya?
Pis tabii, pis tabii.
Çocuklarımız olacak.
Para yağmuru geldi, sevindim.
Bana ne ya senin paran ya? Faydan mı var bize?
Aa. E sana vereceğim bu paraları.
Verme bana, ne zaman verdin böyle sen para?
E, sabahleyin bir milyar verdim.
Ya bak gördün mü?
Çok yalancısına.
Yarın hemen taşınabiliyoruz eve.
Vallahi.
Yani birazcık böyle
Yeter de ceplerini doldurdun ya.
Aa.
olursa hemen değiştirebiliriz.
Bu tip ya.
Yani yarın geçebilirsin.
Yeter de be, doldurdun ceplerini ya.
Evet arkadaşlar, babama para gönderin. Dolap boş.
He.
Ne oldu?
<laughs>
Sevinmedin mi?
Bu çekiyor ya.
Emanet aldık tüpü, yerine teslim ettik. Ne yapalım?
Neden bana haber vermedin ki?
Geçelim ben bugün dolduralım tüpü.
Çünkü beklemeyi ve bekletilmeyi sevmiyorum Sinan.
O babam neler neler söyledi senin için az önce.
Var dedim. Ben de diğer çözdüm.
Oho.
Ya çekmesene.
Seni çekmek mi?
Söyler o.
Hayır, yani gelecekle ilgili başka bir plan.
Bayılır.
Vallahi neler neler Emirhan.
Öyle bir
Bayılır endekçinin.
Ben varsa ben nereye gideyim ben ben ben? Ben bu evi terk edeceğim ben ben bak. Bu sen çarptın terk edeceğim evimi bunu götürdüm bak. Devamlı telefonla parayı veriyor başkaları da buraya geliyor ya.
Egemen.
Aa, he?
yok mu? Var.
Onu iptal et artık, tamam.
Kaldırdım bile şöyle. Ne nasıl kaldırmadım?
İptal et yeter.
Çok haklısın da
Ama para kazandı sırtımızdan bu yüzden beri ya.
Aa, para yağmuru geldi.
Telefonu böyle yapıyor ya yüzüme ya.
Yeter.
eminim sen de
Allah Allah, bakacağım abi.
Ağrılar içindeyim ya. Öldürdü öldürdü bizi bu.
Yeter.
Dur be anne, he?
Öldürdü ya. Öldürmeye geldi bizi bu ya.
Yeter.
Ben bir şey yapmıyorum ki ona anne.
göreceğim.
Ya zaten Aylin çalışıyor içeride. Gerek yok yani böyle ikide bir de yayın açmam. Yani hiç gerek yok.
Yok, para yağmuru geldi, ona sevindim sadece.
Sen böyle yaparsan
Kapıdan taşar.
Kim bu ya?
Niye rezil ettin kendini böyle? Niye rezil anneanne?
Bilmem ben.
Seviyorum.
Ay nasıl tutar telefonu yüzüme ya. Yüzüme ya.
Hayır be anne, bak insanlar bana edi...
Yüzüme tutuyor para kadın.
Kim o kim o be?
Alo.
Diğer öyle sarhoş
Kimsin sen ya? Kimsin sen?
sevmememe yok. Unutacaksın sen bu çocuğu. O da seni seviyor.
Hemen engel vur.
Nereye?
Engeli vur, engeli vur, engeli vur. Vur. Vur engel. Vur engeli, engeli vur, engeli vur.
Tamam, reddet. Tamam. Ha.
Ferit arıyor.
Ya başka numaradan alırsın be. İyi, bu ne be, paralara bak.
Müvekkil bırakmadı. Biraz
Paracıklara bak.
Demine kadar yedik be efendim. Ben sana ne konuştum az önce? Yedirecek dedim malum başkan. Gelecek eve burayı çıkaracak bizden. Demedim mi ben sana?
El çalışıyor zaten. Merak. Ekmeği uzatsana bana.
Toplantı var ve ben
Senin ekmen bunu.
Evet orada.
Al. Şimdi şuradan yeme.
Arkadaşlar gözlük görevi var, yapabilirsek çok güzel olacak. Bu ne?
Ya engeli vursana şuna ya.
Ya açtım ama keşke ben kaç lira ben?
Vur engel ya.
Bak.
Kapanmıyor mu o telefon ya? Kapatsana konuşuyor.
Vurmuyor ya, vurmuyor. Bana gayet küfür ettiler ya.
her zaman
Dur.
Mahvetti bizi bu ya. Üç dört günden beri mahvoldum ben ya. Ağrılar içindeyim ben. Zaten yoksullukla ben bu evde duruyorum ya.
Eyvah.
Bir de bu evin içinde baskı yapıyor ya.
Mahvolduk mah mah.
Mahvolduk dört geceden beri ya.
O da seviyor o kadar.
Hı.
Vallahi billahi mahvolduk diyorum sana.
Tamam, tamam kuzum.
Ben böyle olduğumu hatırlamam ya. Kur'an çarpsın hatırlamam.
Güzel bir düzgün ayaklarla
Sen yarın Erman'ı ben arayacağım. Sen hemen yarın gidiyorsun.
içeri gelirler.
Tamam kuzum.
Hemen gidiyorsun yarın.
Ya ben size evlenmeyeceğim diye bir şey mi söyledim? Demedim.
Sen yarın hemen gidiyorsun.
Basmalar falan. Ha? Ya siz ana koku ya.
Vallahi bunaldım, billahi bunaldım ya.
Bana evlen...
Anne! Aa, paraya bak! Ay!
Ya bu nereden geldi ya? Bergat'tan geliyor buraya bu ya. Tekeden biri tutuyor ya.
Ay ben seni de para atıyor.
Çekme bu bizi bu evde ya. Çekme ya.
Babanı gösterme.
Çekme diyorum, ağzımdan tüy bitti ya.
Hayır hayır.
He?
Çekme babana doğru tutma kamerayı.
Yok ona tutma anne.
Tutma.
Yok hediye atıyorlar, seviniyorum, mutlu oluyorum, anladın?
Veriyorum. A şıkkı.
Anne! Gözlük!
Ben ben alayım battaniyemi bu gece nerelere
O kamerasını daha yaptırmadı o ha.
<laughs> He?
O telefon daha.
Nehir.
Dur bakalım daha ne zamana kadar
O.
Dibiden yaz, pizza söyleyeceğim bol etli demiş.
öyle şey yapacak.
Abi yok be ya, babam yiyemez ki pizza.
Cevap veriyorum. C şıkkı Ağaca Sarı.
Kesinlikle. Anne! Anne!
Ne olacak ya bu adam?
Ufaksın maşallah Egemen. Ufakla cebime.
He?
Ufakla cebime gir.
Anne çok mutlu oldum.
Bırakıp masraf etti ya.
Gördüğün
Evet arkadaşlar, hadi bakayım haydi.
Şimdi o paracıkları çıkarıyor ikimizden burada. Geldi çıkarma.
Evet arkadaşlar.
Masraf etti mi bilmem artık.
hangisi?
Evet anne çok para çok çok para atıyorlar. Seviniyorum, mutlu oluyorum. Yani ne yapayım?
Makarna.
Masraf yaptın mı bu arada dışarılara?
Allah olsun abi gözlük için. He?
Dışarılara masraf yaptın mı?
Aa yapmaz.
Aha dur bakayım ne bu abi?
Allah kahretsin.
He?
E, Furkan abi Allah razı olsun hediye için abi, sağ olasın, var olasın.
Benimkisi ağız aramak.
Domates sosu yapılan bir tür makarna olan lazanya hangi ülke mutfağına özgüdür?
Sağ olun arkadaşlar.
İtalya.
A. Almanya.
Teşekkür ederim.
İtalya.
B. Japonya. C. Meksika.
İtalya.
D. İtalya.
İtalya.
Cevap veriyorum. D şıkkı İtalya. Son karar.
İtalya'da.
Aman ne paralar geliyor. Anne! Aa, aa, aa!
Hay Allah.
Egemen oynama yeter be ya. Oynama yeter be ya.
Kalk git be evimden ya. Kalk be ya.
Ay anne mutlu oldum, mutlu.
Kalk be ya.
Yeter.
Hediye attılar, çok mutluyum.
Yeter bağırma. Benim derdim bana yetiyor zaten ev için.
Ha?
Benim derdim bana yetiyor burada ya.
Ama para.
Yeter.
Bana senin paran ya.
Yeter.
<laughs>
Yeter.
Sana izletirim burada bu ya. Bu evin içine gelmiş bu adam.
Hangisi?
Ha para yağmuru gel baba.
Ay böyle yapıyor telefonu ya.
Ha?
Hülyalar ve
Çekme!
Ay.
Çekme!
yaşıyorum.
Tamam anne tamam, korktum korktum.
Çekme ya, birine çekiyorsun.
Ama para yağmuru geldi.
Alkışlarla.
Yok Volkan abi. İyi geceler Murat abi, Allah razı olsun abi. Çok sağ ol.
Haykele çekiyor ya yapma.
Rüyalarla yaşarım dedi.
Yeter be.
Ay ay.
Yeter.
Yeter be yeter.
Ay tamam.
Kapa.
Amına ya.
Ay tamam tamam ay yırtacak. Evet tamam.
Kapa.
Yeter
Muhammed abi tamam.
Kapa. İşkence yapma.
artık be.
He bir şey yap.
Yeter ya yeter be.
Ben bir şey yapmıyorum bana anneme para atıyorlar. Para yağmuru geldi.
Kapa, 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 kapa.
Git evimden ya.
Bak canımı sıkma içine, kapa onu.
He. Anne para yağmuru at.
Ka yeter ya yeter be yeter diyorum ben.
Kapa. İnsana yapma dediler mi yapmaz?
He tamam anne.
Yapmaz.
Para yağmuru attı insanlar, ne yapayım ben?
Tamam. Yeter artık, kes.
Ya, yani para yağmuruna sevindim ben.
Kes yeter yeter kes.
Yeter ya.
Ya hediye atıyorlar, ne yapayım?
Kes.
Şimdi geldik çatal.
Zaten zaten canımız
Anne! Aa! Halil abi!
Adam
He?
uğraşma, milletle uğraşma.
öldürmeye geldi bu adam bizi öldürmeye.
Milletle uğraşma. Bu, sus sen de be, sus be ya.
He?
Öldürmeye geldi bu evi öldürmeye
Sus sus sus.
Dur, para yağmuru geldi, para yağmuru.
geldi bu.
Sus.
Para yağmuru attılar. Teşekkür ederim abi.
Kapa onu artık, kapa yeter, kapa.
Para yağmuru için teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Kapa yeter.
Sağ olun. Halil abi teşekkür ederim. Ya para yağmuru atıyor abi. Bu benim kaderim sormalı.
Of.
Ağustos iki bin yirmi dörtte vefat
Ne abi seviniyorum ben. Aman annem de paralara bak.
kardeşleri ve kızı
Ben Senin sonun yaramaz.
Para yağmurları geliyor anne. Hayır mutlu olduk. Yani anladım. Bunları eve veriyorum arkadaşlar.
Yarrak mı verirsin sen?
Ama arkadaşlar eyvah.
Yarrak verirsin sen eve para.
Eyvah arkadaşlar.
Bir lira para verdin yok bu eve.
Yalan yalan. Yalan yap. Aynı telden devam.
Arkadaşlar.
Ben neye çektirmem kendimi ya, iyilikten mi?
bu durumda
Bir lira para verdin yok eve.
Aa bu sabah bin lira verdim.
Tüh yazıklar olsun sana be.
Para yağmuru atıyor insanlar. Allah Allah.
Tamam söyle, ekmek Kur'an çarpsın diye eve para verdim.
Vermedim bu sabah. Evet Allah başlayacak.
Vermedin tabii. Ee?
Bir gelse o para yağmuru. He?
Fazla kaldım.
Ya yatamıyorum evimde, istirahatim yok benim bundan ya.
Ay tamam para attılar.
Hep böyle ya böyle.
Onu kapa.
Ay tamam. Ay.
Onu kapa. Onu kapa.
yarışmacımız telefon
Kapa yeter.
Yeter de kanımızı emdin be.
Yeter. Yeter.
Kaç sene oldu para kazanıyorsun sırtımızdan be.
iki bin on yediden beri bu telefon elinden düşmedi.
Kaç?
Tam iki bin on yedi.
Aramak istiyorum.
Kaç sene olmuş sen hesapla.
neyimiz olur?
O yalar buradayken bu, bu alakası bile yoktu.
Canım o kadar.
Oya mı ağır basıyor oya.
Ne basamıyor be?
Elimizden telefonu aldı bu.
Oya bana benzemez. Oya da sabır yok.
Oynuyordu o ya, kıvırtıyordu.
Kıvırtıyordu ama cesaret, cesaret edip de yayınlara giremiyordun sen de.
Nasıl? Giriyordum.
İyi akşamlar Cem Bey.
Giriyordun. Görüyordum ben.
Aha para yağmurları. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yani.
Bunları ben hep aileme veriyorum arkadaşlar. Buna.
Yarrağımı veriyorsun sen.
Ay bastı arkadaşlar.
Yalan.
Aman gene diyor.
Ya, yalan gene yalan.
Elif
Git ya evine git ya.
Ama para.
Ya evine git. Telefon. Ben telefonu böyle.
Aa evine git diyor ya.
Çevirmeyeceksin. Herifi gösterme.
Yok para yağmurları atıyor sana da.
Para kazanıyor sırtımdan ben.
Göster. Sana o kadar diyorum.
Ne para kazanıyor ya.
Eyvah kırdı.
Sana o kadar diyorum.
Para kazanıyor diyor sırtımdan diyor.
Aralarında Leo
Bu kalıyorsun kömür yardımı gelirse satacak mıyım? Satar abi.
Gün Güneşi de fazla filmde rol almış Fransız
Kömür satılır Ali abi. Aman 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 aman. Ee, bunlar evet. Abi ailene günde kaç olsun? Ben bin lira veriyorum her sabah.
Yalan. O da yalan.
Cevden. He?
Yalan.
filminde rol almış.
O da yalan. Eve destek yapan bir insanın bir evladım yok yani. Ortaya konuşulmak gere- gerekiyorsa.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Yerine çift tıklayalım gerekirse.
Ba- bazı kendini bilmezler de telefon açıyor yardım edeceğim diye. O da yalan.
Hep bunun, bunun adamları be.
Hep hep dalga hep dalga geçiyorlar, dümen yapıyorlar.
Muhammed abi teşekkür ederim.
E bunun adamlar yalancılar be.
Yardım diye bir şey yok. Var, vallahi varsa tırnağın kaşınırsın.
Aha aha. Aman para yağmuru geldi. Bu ne be?
Bize yardım edenlerin hepsini engelledi bu.
Kim engelledi?
Yaşıyor.
Geri çevirdin hep.
Anneyi çevirmedim.
Kimse yardım etmesin diye bize.
Bak Almanya'dan bir kadın katılıyordu Acer Hanım.
Aha.
Onun da ayağı kesildi.
Engelledim onu. Onu engelledim.
Bak. O yardımsever bir insandı.
Ya yok be.
Hem ki bu mutfakların yapımında çok yardımcı oldu o kadın bize.
Evet Esma, evden ayrıldım ben ya.
Bize yardımcı oldu. Sonra sonra bak Mete Aykin.
Hepsini engelledi bu.
Ankara abisi geldi. Atın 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 dışarı.
Bak onu bile attırıyor.
O, o, o gene Ankara abisini gene telefon açarsa da adam tek kapatıyor.
Ay.
Çünkü neden? Adam yayınlara giriyor, atılıyor adam. Ki öyle bir yardımsever insan yani.
Hepsini engelledi bu ya. Bize kimse yardım etmesin diye.
Aman ne para yağmurları geliyor.
Bu çok uyanık biri, cebine çalıştı.
Seni bak senin düğünde çağırmak istedik onu, adam telefonları açmadı.
Gelmesin kimse bana. Ben yaptım ettim haydi.
Dünyanın en uzun boylu
Ayıp sana, ayıp.
Tüh.
Yapılacak bir yardımın önüne geçme, çok ayıp.
Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Yani arkadaşlar bak üç yüz otuz altı kişiyiz. Mokancınıza birer on T L gönderse üç milyar üç yüz milyon para yapar. üç yüz otuz kişi.
Hem de çok yaşlı bir adamdı o bizimle dalga geçen.
Ya biliyorum
<laughs>
Kart sesli bir adamdı.
onu da. İşte ne dersen de adam adam hayır adam şey yapmış
Çekme ya.
Kötüleme var.
yani iyice demesi ben yapacağım oyunumu.
Kötü.
Ya yaşlı bir adamdı be ya.
Oyunumu yapacağım.
Kart, kart suratlı yani kart sesli bir adamdı.
Yapmıyor.
iki yüz bin lira.
Onu alacağım, bunu yapacağım. Ya tamam.
Adam süper yalancı.
Madem niyetin var. Bu iş sözde kalmasın. Yapacaksan yap.
Hayır, adam süper yalancı çıktı.
iki yıl yüz on günle tarihte en uzun süre birincisi ikinci el D.
Engelledim o adamı. Tanıdım, sesini tanıyorum.
Kanun.
İsterim yayına gelsin ki ben telefona bilirim ne konuşayım ona.
Para olacak ki nugget alsın.
Ha?
Aldanıp gelmesin, aramasın beni.
Yok yok buyur kendini.
<laughs> Şimdi
Bir ararsa yandı.
ya arkadaş adam çok üzdü babamı ama gerçekten üzdü yani. Sen yani kandırıyorsun kaç yaşında adamı ya. Değil mi yani arkadaşlar?
Süleyman olduğunu
Hayır, adam zaten yalancı çıktı.
Tabii.
Aman ne hediyeler geliyor.
Öyle bir yalan daha görmedim yani. Aşırı yalancı bir adamdı.
Güçlü zayıfı alt ediyor işte.
Yok.
Yani dünyanın şeyi öyle.
Hayır hayır. Adam yalancı. Nasıl bir yalan bu ya?
Ama gerçekten de öyle. Cuma'ya kadar oyaladı babamı be.
Ee, öyle.
Ya adam açın teki ya.
Böyle yapacağım, şöyle yapacağım.
Şimdi sırası.
Diyorlar işte.
Aman ne para yağmurları geldi.
Aldanıp bir arasa beni. Ah ben bilirim ne yapacağım ona ama telefona gelmiyor, çok uzak be.
Aa geldi, dur dur dur.
Abla
O çabuk. Abi yayına gel, e, geldin de ne yüzle geldin be abi? Senin babam cuma bugün için senden para bekliyor. Niye?
Sıfır onu sıfır sıfır sıfır.
He?
At.
Telefonuma geçiyorum.
Dur konuş, bir şey diyeceğim demiş.
At.
De.
Pembe bile bile yapıyor bu. Mahsus yapıyor pembe.
Dinliyorum seni.
Yayına mı geldi? Doğru mu söylersin?
Baba geldi. Gel bak yanıma gel.
Biz burada size gözümüz gibi
At, istemiyorum ondan yardım. İstem, istemiyorum at.
ve eşi belge.
Ya milleti aldatmasın ya, ayıp oluyor.
At. Atsana.
Ayıp.
Atmıyor pembe. At, atsın yani.
Dur be belki dur.
At adam.
Dur parayı niye göndermedi böyle ne?
Aa istemem.
He?
Yok yok artık bu saatten sonra kabul edilmez.
Dilenci değilim. Gene telefonu almış böyle yapıyor bana ya.
Hayır.
Aa adamla konuşuyorum dur kafa.
Konuşma ya.
Paranı al paranı.
Yardım kabul edilmiyor.
İstemiyorum.
Bak sen be oynama.
Allah.
At. At onu ya yayından.
Kardeşim sıkıntı oldu bankalarda yarın atabilir miyim demiş senin için.
Hayır.
He?
At yayından. Yayından at.
Dalga işimiz olmaz bizim.
At onu yayından.
Baban kızmasın demiş. He?
<laughs> Dere oldum ben buradan bu gece be.
Dalga olmaz. Kabul edilmiyor onun parası bu saatten sonra.
Tamam. Abi tamam ben e, göndersen de ben almam haberin olsun. Benim babam parayı istemiyor senden değil mi?
Demez. Tamam iş bitti.
At onu yayından atmam diyor çocuk. Atma inşallah. Bak gene telefonu böyle.
Dur bir dakika. Tamam
Ya on iki oldu yatacağım artık be.
Baba.
tamam tamam sen he.
Babana, babana tutmadı telefonu.
Kapa be.
Tutma.
Yok tutmam. Abi senin paranı babam istemiyor.
Tutma. Hadi laf duyma.
Aha para yağmuru geldi.
Bir daha yayına da gelmesin.
Tamam. Bir daha da abi babam diyor benim yanıma da gelmesin diyor.
Ya atsan onu yayından.
otuz beş bin yeter mi demiş.
Atmam diyor çocuk ya. Seni bağırtacağım telefonu böyle.
Ay dur tamam.
Telefon böyle böyle.
Tamam tamam. Abi tamam. Tamam.
Ya git be. Git be. Git be.
İyi var tamam. Anne söyle tamam.
Git.
Yeter.
Öldüm artık ben.
Kapat artık. Sana saat
He?
Öldüm artık ben.
on ikiye geliyor. Kapat.
Öldüm.
He?
Saat on iki oldu. Kapat.
Tamam tamam.
Öldüm artık ben.
Kapat.
Dur para yağmuru atla.
Öldürdün beni be.
Para yağmuru atla.
Yemin öldüm artık.
İyi var tamam.
Yeter.
Tamam tamam attılar tamam.
Ya çıksana bu evden gidesin ya sen.
Dur adam geldi bir daha bir daha geldi.
Tamam.
Dur bakayım ne diyor? Dur.
Aa dursana.
Dur toparlayalım. Dur ne demek istiyor? Dur.
Abim o zaman annene göndereyim parayı.
Lazım değil.
Ya anneme be ya.
Lazım değil.
Tamam istemiyorum.
Gene telefonu.
Şey, ha, süre geçti artık süre.
Tamam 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 dur. Tamam abi annem de istemez. Süre de geçti. Paranı alıp cebine koy. Tamam bitti.
Süre geçti. Beklenilen para zamanında gelmedi.
Tamam abi.
O yüzden iptal.
on iki oldu be pembe. Yeter artık.
Artık tamam kapat.
Yeter be, yeter be.
Kapat artık yeter.
Öldürdün be. Masrafını yaptın geldin burayı be.
Dur insanlarla konuşayım işte.
Bana geldi buraya. Bari gel soktu be. Nereden geldi?
Aa bağırı. Arkadaşlar yayından gelenler e, annemin ellerini öpen demiş Uğur abi.
Dur, dur kapa artık. Kapa.
Sağ ol abi ben de büyüklerimin.
Bari geldik bu buraya ya. Çık artık öldürmeye bakıyor beni bu ya.
Dur insanlar.
Kapat artık yeter çocuğum.
He?
Kapat.
Neresi almış beni bu ya.
Yeter.
İki yaşında çocuk gibi görüyor beni be.
Dur be ya sen ne bağırırsın ki? Adamla konuşuyorum ben.
Artık tamam izah, izah işi bitti. İzah, izahı ettik biz.
Tamam Sevi.
Kardeşim.
Al cebine koy yavrum parasını.
Aa.
Al cebine koy. Beni karıştırma.
Tamam babam istemiyor abi. Ben parayı alabilir miyim abi peki?
Köşesinden çekiyor.
Bu köşede de çekiyor.
Evlendim arkadaşlar. Çok da mutluyum. Şükür güzel yuvam var.
Sokarım parasına sokarım onu.
Bazı arkadaşlar.
Sorun olursa modem kendiliğinden çözülür.
Ya çözemezse?
O zaman
Bazılarım şişti bağırttı beni bu gece.
Ya kap yeterse gel boşuna bağırıyorsun be ya.
Bana böyle bir şey yapıyor mu?
Var mı boşuna? Bırak bakalım. O, o zaman da gereken şeyi söyleyelim de artık aramasın burası.
Ee.
Anne! Bak şimdi öldürdün bizi be. Nereden geldin içeri sen be?
Durma sen onun karşısına, bu tarafa at kendini.
Anne onu ben çekmiyorum bile bak.
Hı.
Ben sadece hediyeleri gösteriyorum. Mutlu.
Ben bu saatlerde yatırdık biz ya.
Aa para yağmuru geldi. Para yağmuru geldi.
Bu nereden girdi eve ya?
Tamam. on ikiye yol almış artık, kapa. Yeter.
Abi dolabınız boş mu? Yok şükür var. Bu ev, bu evde var.
Hadi yeter be on iki be. Bak burayı be.
Heh.
Bak on iki pembe.
Aa para yağmuru geldi.
Bak on iki ya, on iki be, on iki be.
Kaç?
Bu nereden geldi buraya ya?
Ege bir konfetiye kaç metre bahçe verir? <laughs> yüz metre.
Alo.
Eh.
on dakika var.
Evet.
on dakika var artık, kapa onu.
İstirahatimiz yok gibi bizde istirahatimiz yok zaten.
Anadolu abi sen bana bir şey diyecektin ama.
Allah vuruyor burada ya. Allah çıkaracak bunlar zaten ya. Ona hiç şüphe yok.
Ya insanoğlu ektiğini biçiyor zaten.
Bitecek.
Ektiğini biçiyor.
Ee, abi babana para göndereceğim demiş. Bak ister alsın ister almasın demiş. Gönlünden koptu o para.
Sikerim parasını.
Bazı arkadaşlar.
Bana lazım yok kimsenin parası.
Abi istemiyor benim babam.
Hayır, babanla oyun oynanmasın. Baban yetmiş yaşında adam.
Aynen abi doğru.
Bu yaptırıyor ya.
Anladın mı? Ha. Bir, o, biz oyuncak da değil baban.
Bir oyuncak yaptı bu adam ya.
Anladın mı? Ha.
Dur ya tamam. Tamam abi yok istemiyormuş tamam. Ee, yapacak bir şey yok abi. Abi Egemen kardeşim demiş o benim sadakam olsun o zaman. Ne abicim?
Sadakayı sikerim onu, sadakasına sokarım ben.
Eyvallah arkadaşlar, eyvallah arkadaşlar.
Kime verirsen ver paranı.
İstemiyor abi senin paran o zaman. Babası demiş astapedi gönderirim. Babası o astapedini sana giydiririm.
Ya yeter. Bıktım, bıktım, bıktım.
Kapa kapa. Bağırma yeter. Allah'ını seversen kapat seni.
Aa.
Sen de kapa o telefonu. Kapa.
Kapatmıyor ya, para kazanıyor adam.
Oğlum.
Ne?
Kapat. Kapat. on dakika.
Yeter be, yetmiş yaşındayım ben be, yetmiş yaşında be.
Tamam. on ikiyi yaptın gene. Gene on ikiyi yaptın.
On paralık adamlara neler konuşuyor bana ya. On paralık bir adam işte bunlar.
Ya, ya para yağmuru attı adam, sevindim o yüzden.
Sonra paranı sikerim ben.
Evet arkadaşlar.
Saat on iki olmuş ya, herkesin burada yatıyor millet ya.
Ha, kızın, kızın resimlerine bak.
Furkan!
Hadi ben, ben yola çıkacağım artık on ikiden sonra.
Aa, sen bak sana bir şey söyleyeceğim.
Yatamayacağız nasıl olsa.
Furkan Kral!
Sen, sen şey kalk git yapma.
Sen nasıl bir kral?
Aa, bu olur millete yatılmaz.
Evet arkadaşlar şu gözlük görevini nasıl yapabileceğiz ya?
Bu adam diyor geldi ben para kazanacağım diyor. Verdi para işte. Geldi buradan çıkarıyor.
Evet arkadaşlar.
He.
Tabii. Geldi çıkar maaşını buradan çıkarıyor parayı buradan.
Hadi arkadaşlar. Furkan, evet Furkan tek başına çabalıyor.
Sana, sana kim söyledi?
Aldım, aldım ben.
Sıfıra indirdim.
Sıfıra indik ya. Mahvolduk zaten ya. Zaten kıt kanat geçiniyoruz. Bir de bu geliyor burayı. Git evinde yat kalk ya.
Mokole kaldırıcı macun göndermek istiyorum demiş. Ne alaka be?
Ben Remziye ablayı göreyim. Vallahi.
Ben de yarın Erman'ı arayacağım. Bir an evvel sen git yarın.
Ben, ben işe gireceğim. İşe gireceğim.
Tamam git sen yarın bana bundan kurtuluruz bu evde ya.
İşe gireceğim, mecburum girmeye.
Bir daha gelmezler buraya ya.
Çünkü neden? Benim evimde destek yok.
Aa baldıza bak.
Gitmem lazım.
Baldız bile hediye atıyor bana, görüyor musun? Bak. Baldız ne demiş bizim? Oo Egemen demiş e, evinizi dolabı doldurun demiş. Aa tamam sağ ol Baldız.
Tek saat çarptı bize el aleme. Rezil ettin ya yeter.
Aa, aa, aa.
He?
Yeter be yeter.
Tamam tamam aa, tamam.
Amına koyayım gideyim ben ya.
Yok tamam öyle bir şey yapmadım yapmadım yap demedim.
Herkese rezil etti bizi bu adam.
Yeter.
Geliyor rezil etti.
Tamam ya evet evet.
Bırak şaka yapıyor, şaka bırak.
Çık artık git evine git ya. Gitme gitme.
Kapat sen de onu be yeter.
Evet doğru.
Git artık evine git ya.
Aynen oğlum.
Kapat yeter.
He?
Yeter.
Ya kaç çektim o kaç seneden beri bundan ben ya. Kaç seneden beri yıldırdı bizi bu ya.
Para yağmuru geldi. Aman.
Hadi ben de yola giderim.
Kalk.
İkiye kadar gelmem şimdi evine çekip yarın öğlende.
Tamam tamam arkadaşlar tamam. Ee, tamam.
Yarın öğlende gelir kalkarım.
Ee, şimdi tamam arkadaşlar. Ee,
Of.
Baktım filizleri kontrol etsen kalk. Ufak filizi getirdiniz akşam çatır çatır hayvana.
yok baldız yok. Aman ne hediyeler. Teşekkür ederim arkadaşlar. Aa, Semih nereden bulup parayı?
Çatallan kazın.
Aa, anne Semih para yağmuru attı.
Heh.
Semih para yağmuru attı. Bak ne der bak evinizde alın bir şeyler dedi al onu.
Rezil olduk ben. Yeter yapma bunu böyle ben.
Ha tamam.
Yapma yapma.
Aa, tamam bitti bitti. Al hadi be.
Tamam git yap tamam.
Yapma bunu bu eve be.
He?
Hey kapat sen de onu kapa.
Yapma be.
Tamam tamam.
Yapma bunu bu eve.
Ama arkadaşlar evet arkadaşlar hasta evet evet.
Rezil ettin bizi be. Amına Kenarları bindireyim ben ya bu gece ya.
Kapa tamam. Tamam git sen hayvanları dolaş yürü. Yürü hadi git. Git yürü.
Hop.
Yeter rezil ettin bizi. Git evimden benim. Gelme ya.
Oo.
Bu eve gelme ya.
Tamam git bağırma.
Gelme bu eve ya. Gelme.
Bağırma. Adamlar dışarıda seni duyar.
Bu eve gelme sen ya. Seni istemem ben bu eve ya.
Bağırma.
Neden?
Bağırma.
Evet arkadaşlar.
Bağırma yeter.
Git ya. Seni ben zaten istemiyorum bu eve.
Arkadaşlar benim babamın dolabı boş. Ee, destek veren arkadaşlarım.
Yeter ama. Şimdi ağzına vuracağım.
E, ay, tamam. E?
Ağzına vuracağım az kaldı. Yeter artık. Bu rezilliğe bir son ver.
Dolap boş arkadaşlar. Şakası makası yok bu işin. Evet tamam anne tamam. Aha para yağmuru geldi. Sağ olun arkadaşlar.
Yeter kapat o şeyi artık yeter.
Para kazanıyor bu ya.
Yeter. Yeter hadi.
Git evine git ya.
Aha para yağmurlarına bak. Brii, ne bu para yağmurları bu kadar?
Git evine gelme benim evime ya. Gelme bu eve sen ya.
Yeter yeter. Yeter mi? Bu son verin yani bu.
Tüh gidiyor.
Bu kadar rezillik olmaz ya. Bu ne utanmaz adam bu ya.
Hı.
Neyse arkadaşlar ben bu yayını sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Bulabildin mi?
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Daha değil. Belki bu yardımcı olur.